Evet, 10 kişi, 10 kişi Mercedes'i itiyor, evet.
Gördüğünüz gibi milyonluk araba çalışmıyor. Ay olmuş, tamam.
Bunlar nedir?
Piston.
Piston değil mi?
Piston değil mi bu? Segman.
Piston sekman parçaları abi aynı.
Biz Şubat ayında aracı aldık. Aracımızı aldığımızda değeri 1 milyon TL civarındaydı. Ben bu aracı güvenerek, Mercedes'e güvenerek aldığım bir araçtı. Bu aracı alma sebebim tamamen markasına yakışır bir şekilde markasının arkasında duracağını düşündüğüm için aldım. Bu araçta ilk olarak Temmuz ayında ben Urfa'dan seyahat ettiğim sırada eşim, çocuğumla Şerefli Koçhisar Otobanı'nda yeni açılan Niğde Adana Otobanı'nda kaldım. Bu araç orada ilk bozulduğu zaman hiçbir şikayet veya talepte bulunmadık. Çünkü dedik ki bu olabilir, böyle sorunlar yaşanabilir. Bize bir sorunun olmadığını söylediler. Biz de bu aracı teslim aldık. Hiçbir şekilde bir talepte bulunmadık. Ama aracın o zaman aldıktan sonra kullandığım süreç boyunca araçta bazı seslerin geldiğini fark ettim. Ben bunu aldığım firmaya, Mengenlere ilettim. Onların da böyle durumlar olabileceği dönüşünü geri aldım. Sonra ikinci sefer yolda kaldığım zaman bu aracı aldığım Kocaeli Mengenlere özellikle çektirmek istedim bu aracı. Çünkü Mengenlerin şöyle bir tavrı oluştu dava, yani o süreçler boyunca. Dediler ki bu araç biz satıyoruz. Bunda hiçbir sorumluluğumuz yok. Bu araca Mercedes garanti veriyor. Mercedes'in sorunu diyerek beni Mercedes'e havale ettiler. Bu süreçte de bana hiç destek olmadılar. Aracın onarımı için devamlı baskı yaptılar. Biz aracı onaralım, size verelim. Siz Mercedes'te dava açın, Mercedes'te işiniz, bizle işiniz yok diye devamlı bu tarz bilgiler vererek beni onarım yolunda devamlı baskı kurmaya çalıştılar. Bu aracın değiştirilmesini istedim ya da ücretinin bana iade edilmesini istedim ilk etapta. Ama ne ücret konusunda ne değişim konusunda Mengenler veya Mercedes bize olumlu dönüş Yapmadılar. İkame aracı verdiler. Kendileri de bu aracı, çalışmayan aracı getirip buraya koydular. Şu an aracımız çalışmıyor. Bu şekilde duruyor burada. Biz de sonuna kadar bu davada bu şekilde durmasını sağlayacağız burada. Ya bir mizah yapmak istedik aslında biz burada. Marka kendine çok güveniyor ama güvendiği malın arkasında durmuyor. Biz de bunu bir mizaha çevirmek istedik. Devamlı böyle mizah şeklinde kalıyor burada. Herkes de soruyor ne olduğunu zaten. Aracın neden böyle olduğunu defalarca soruyorlar. Mercedes'e yakışmadığını, Mercedes'in böyle bir şey yapmayacağını düşünüyorlar ama gerçekten Mercedes şu anda markasının arkasında durmuyor. Mengenler de bunun Türkiye'deki temsilcisi olarak arkasında durmuyor. Sorunun kendilerinden kaynaklı değil, Mercedes'ten kaynaklandığını savunuyorlar. Mercedes de bu sorunun herhangi bir şekilde kendinden kaynaklandığını düşünmüyorlar. Aslında iki firmanın da güvendiği buradaki olay şu: bu davanın uzun süre sürebileceğini düşünerek hani burada kişiyi, yani beni burada yıldırmaya çalışıyorlar. Ben de bu konuda yılmayacağım. Hakkımı sonuna kadar arayacağım. Bu şekilde de mizah anlayışımızı devamlı taze tutacağız. Kaldığımız otoban daha yeni açılmıştı zaten. Tarihlere bakarsanız bunu net bir şekilde göreceksiniz. Bizim orada yolda kalmamız, Şerefli Koçhisar bölgesinde kaldık biz. 8 saat boyunca biz Mercedes'in bizi almasını bekledik. Çünkü bu arabayı satarken bize bazı paketler sundular. Biz de bu paketlerin hepsini aldık. Bu paket doğrultusunda gelip aracımız herhangi bir şekilde garanti kapsamında bozulacağı zaman alınacağı söylendi. 8 saat boyunca hamile eşim, çocuğum ve ben 8 saat boyunca bir otobanın kenarında bekledik. Kendi imkanlarımızla gece 4'te Ankara'ya zor vardık. Şimdi bu zaten burada bizi almaya gelmediler. Biz kendi imkanlarımızla gittik. Zaten bütün faturaları mevcut bizde. Her şey kayıtlı. Birincisinde diyorsunuz ki olur böyle şeyler. Hani yani arıza yapabilir. Çok önemsemiyoruz. Ama ikinci sefer kaldığımızda gerçekten çok büyük sorunlar yaşadık. Çünkü aracı herhangi bir şekilde sağa sola çekme şansımız kalmadı. Araç direkt otobanda sağ şeritte kaldı zaten. Zaten burada resimlerde de halini görüyorsunuz. Direkt tekleme olarak durdu. Orada çok büyük bir trafik kazası da atlattık bu arada. Ona rağmen insan güven kaybı yaşıyor. Çünkü niye? Bu araç Almanya'da üretiliyor. İnsan eli değmeden, insan müdahalesi olmadan üretilen bir araç.
Bir ikame araç tahsis ediliyor müvekkile ve müvekkil onarıma onay vermediği için, aracın ayıpsız misliyle değişimini talep ettiği için müvekkilden henüz süresi dolmadan ikame aracın iadesi isteniyor ve maalesef Mercedes markasına yakışmayacak bir ihtarname gönderiliyor bize. Ve müvekkile ikame aracı teslim etmezse kendisine aracın kira bedelinin euro üzerinden faturalanacağı söyleniyor.
Şu an bir dava aşamasındayız. Maalesef müvekkilin mağduriyeti giderilmiş değil ve ne Mercedes ne Mengerler müvekkilin mağduriyetini gidermek adına hiçbir olumlu adım atmadılar. Ve dediğim gibi bunu yapmak bir yana müvekkilin hala hazırdaki mağduriyetini arttırmak adına ellerinden geleni yaptılar. Mercedes ayıpsız misliyle aracı değiştirmek zorunda. Neden? Bu hem tüketici kanununda hüküm altına alınmış hem de Yargıtay'ın yerleşik uygulamaları gereğince bu denli ağır arıza vermiş araçların mutlaka müvekkilin seçimlik haklarını misliyle değişmesini kullandığı müddetçe bunu satıcı ve ithalatçı ve aynı zamanda üretici firma derhal yerine getirmek zorunda. Arabuluculuk sürecinde de maalesef karşı firmalardan olumlu bir adım atılmadığı için şu an davamızı ikame etmiş durumdayız. Ve sonucu dediğim gibi hem kanun gereği hem Yargıtay içtihatları doğrultusunda ayıpsız misliyle değişim noktasında olumlu sonuçlanacak müvekkil adına.